Kanalımdan herkese merhaba. Epey uzun zamandır video çekmiyorduk. Ben bugün biraz hasret giderelim hem de yaptığımız işlerden biraz bahsedelim istedik. Uzun zamandır video çekemiyoruz çünkü yaptığımız işi birazcık değiştirdik. Batarya tamir işine geçmeye karar verdik. Çünkü YouTube'un gelirleri bir süre sonra insanı tatmin etmiyor. Abone sayınız yükselmiyor. Kazandığınız gelir değişmeyince 5-6 yıldır bu işte uğraşıyoruz ama çok aşırı ciddi bir mesafe kat edemedik. Biz de birazcık iş alanımızı değiştirdik. Aslında short çekmeye hala devam ediyoruz ama uzun video uzun zamandır çekmiyorduk. Bu işleri yapmamızın sebebi birincisi tabii ki zevk aldığımız bir iş. Bir de insanların eskimiş bataryalarını yepyeni pillerle değiştirdiğinizde bunun verdiği haz tabii ki başka oluyor. Gündemden uzaklaşıyorsunuz. Bu işler size daha hoş gelmeye başlıyor. Kafanız dağılıyor ve ben enerjimi atıyorum, öyle söyleyeyim. Sadece tabii ki para kazanmak için bu işi yapmıyorum. Günümün stresini alıyor diyebilirim. Burada iki adet bataryamız var. Bunlar Max Extra'nın orijinal bataryaları. Müşterimiz performans kaybı var diye bize gönderdi. Bakın Max Extra 12-15 serisi 12 voltluk batarya. Bunlar armut batarya diye piyasada geçiyor. Bunlar bizim taktığımız piller. Üzerine taktığımız piller şu şekilde bakın. HD Power 2 amperlik piller. Bunlar 10C gücünde, yani bu pillerden 20 ampere kadar güç çekebilirsiniz ama üzerindeki devre tabii ki 20 ampere dayanıklı değil. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde tek siyah bir devre var. Muhtemelen 10 ampere kadar anca dayanır diye düşünüyorum. Peki eski bataryada sorun neydi? Bakın şu paslanmış yerinden tamamen çıkmıştı. Bakın şunlar ya sıvı temas olmuş ya başka bir şey olmuş. Korozyona uğramış. Bu tarafta da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu da gayet temiz ama tabii ki bir süre sonra müşteri performansı düştüğü için bundan verim alamadığını söylüyor. Bir ikinci sıkıntı, bakın şurada hemen gösterelim. Tabii bir batarya grubu elinize geldiğinde bütün sorunları tespit etmeniz gerekiyor. Aksi halde yaptığınız iş ve emeğiniz boşa gitmiş olabilir. Bakın pillerin voltajlarına şöyle bakalım. Mesela bu pilde voltaj 4 neredeyse çok iyi durumda. Şundaki durum nedir? Bu da neredeyse 4 volt civarında. En sondakine bakalım. Bakın bu pil gitmiş. 0,2 volt. Yani şöyle oynatıyorum, bakın değişen bir şey yok. Yani pil gruplarından birisi çökmüş. Olabilir tabii ki, çok aşırı ciddi kaliteli piller kullanmıyorlar. Şimdi bazen tabii müşteriler fiyatlarımızı Pahalı bulabiliyor. Tabii ki çünkü diyor ki ben matkabı 500 aldım, örnek veriyorum. Sen bu işi nasıl 1000 lira yapıyorsun diyor. Tabii ki bu piller, bu bataryalar alınırken bir hafta bekleme süresi oluyor. Yani bunların içerisindeki piller sıfır ama sıfır tarihli ürünler değil. Ama bizim kullanmış olduğumuz piller piyasada pil bittikçe, yani elimizdeki pil kalmadıkça sürekli yenisini alıyoruz. Yani elimizde sürekli yeni pil bulunduruyoruz. Bizim buradaki en büyük avantajımız o. Ve yaptığımız için arkasında duruyoruz. Bakın üzerini etiketliyoruz. Tarihini atıyoruz. Yani bu batarya bize geri döndüğünde bizim yapıp yapmadığımız belli olsun diye bunları yapmak durumundayız. Bakın şurada yalıtımlara çok dikkat ediyoruz. En ufak bir kısa devredir çünkü bu matkap çok büyük sıkıntılara sebep olur. Onun için yalıtım bizim için önemli. Yani pil yüzeyine temas etmemesi için şuralara ayrıca yalıtım kullanıyoruz. Yanmaz kapton bantlarımız var. Bakın şurada. Onu da buradaki ısı sensörünün oraya tutturduk. Yani bir batarya yaparken şöyle geniş ekran gösterelim. Çok fazla malzeme kullanıyorsunuz. Bakın burada punta makinemiz, soran arkadaşlarımız varsa profesyonel bir punta makinesi Giritler 801'de çok aşırı memnunum. Fiyatı yaklaşık 10.000 civarlarında. Yeni gümrük vergisiyle belki 12.000 civarlarına, 13.000 civarlarına çıkabilir ama ticari olarak bu işi yapmayı düşünüyorsanız gerçekten kullanabileceğiniz, kesinlikle tavsiye edeceğim bir ürün. Bu bizim ana malzememiz. Bu olmazsa biz bu işlerin hiçbirini yapamayız. Ve ana malzemelerimizden ikincisi nikel şeritlerimiz. Yani buradaki şu an gözükmüyor, kapatmışız ama şurada mesela nikel şeridinin uç kısmı var. Ve farklı ebatlarda nikel şeritler kullanmak zorundayız. Bu en klasik nikel şeritlerden 0.15. Çoğu batarya grubunda rahatlıkla kullanabildiğimiz bir nikel şerit şekli. Bir ikincisi tabii şekilli nikel şeritlere ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Birkaçını şöyle gösterelim. Bakın bu T şeklinde bir nikel şerit. Bu mesela yandan bir metal kısım çıkan nikel şerit. Her batarya grubunun kendine özgü tabii ki nikel şeritleri var. Aksi halde çok zaman kaybına uğrarsınız. Bakın kapton bant kullanıyoruz. Tabii ki olmazsa olmazı lehimiz. Bu yalıtım bantlarından mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bu eksi kutup için kullanılan yalıtım bantlarından. Şunlar da artı kutup için. Bakın şöyle çıkarttığınızda ortası boş kalıyor. Artı kutuplar için bunları kullanıyoruz. Tabii ki arka planda, kamera arkasında yansımayan çok çok büyük işler oluyor. Bunun kargolaması, bunun masrafı. Tabii bir sıkıntı olursa müşteri tabii ki geri size dönüyor. Bir servis hizmeti vermek zorundasınız. Yani bu iş yapılır mı? Evet, ben bu işten tabii ki bir miktar para kazanıyorum. Para kazanmadan bu işleri yapmak mümkün değil. Keyifli, güzel bir iş. Gelecek vadeden bir iş. Yani robot süpürgesi, şarjlı süpürgesi, bataryalar, bunlar hiç ölmeyecek sektörler. Yani sene hangi seneye gelirse gelsin bu ölmeyecek bir sektör.
Bakın arka planda tabi çeşit çeşit malzemeler bulunduruyoruz. Yine şöyle bakın, farklı şekillerde, ebatlarda nikel şeritleri kullanıyoruz. Almak zorundayız. Çünkü dediğim gibi her batarya grubu. Şimdi tabi her yerden bir şey çıkıyor. Bakın burada çeşitli tabii ki yalıtım bantlarımız var. Burada çeşitli kaplama malzemelerimiz, çeşitli çapta kablolarımız ve bu işin tabii ki olmazsa olmazı pillerimiz. İsteyen müşterilerimize şu şekilde nikel kadmiyum pillerimiz var. Şöyle gösterelim. Bakın bunlar hala kullanılıyor. Teknolojisi bunların ölmedi. Genelde Orion marka kullanıyorum. Başka marka kullanmıyorum. Yine şurada Orion markamız var. Yani ben bunu bilgi amaçlı paylaşıyorum. Yani bazen insan bir işe nereden başlayacağımı bilemem der ya. Bunlar da matkaplarda kullandığımız şu şekilde Orion'un 2450 miliamperlik 12C değerinde pilleri. Şurada yine HDA'mızın pilleri var. Yani bunları aldık mı zaten hani yüksek miktarda almak zorunda kalıyoruz. Çünkü ikide bir bunları almakla uğraşamıyoruz. Bunlar da bizim sıklıkla kullandığım HD Power piller. Şunlar Türk malı pillerimiz. Orion. Her matkap çeşidinde kullanmıyoruz. Ama güzel piller, tavsiye ederiz. Dediğim gibi burada çeşitli malzeme grubu, işte aydınlatma sistemleri, şarj aletleri. Şurada bakın işte 3S, 4S, 5S, 5S şarj aletleri. İşte burada benim oğlan yapmış, gelen kargo yazmış. Buraya tabii kargoları karışmasın diye çıkartıyoruz, etiketliyoruz ve müşterilere gönderiyoruz. Burada çıkma pil isteyen müşterilerimiz için bakın burada Samsung'un test edilmiş kaliteli pillerinden var. Onları kullanabiliyoruz Çin malı matkaplara. Burada ben ayrıca batarya istiyorum diyen müşterilerimize bataryalarını yapıp yeniden gönderiyoruz. Güzel, zevkli bir iş. Batarya sektörü yapılabilir. Yani hevesi olan, eli bu işlere yatkın olan arkadaşların yapabileceği şeyler. Tavsiye ederim. Elimizden geldiğince tabii ki uygun fiyatlar vermeye çalışıyoruz. Aksi halde tabii ki müşteri yaptırmak istemiyor. Sizin de bu tarz şeylere beceriniz varsa, ilginiz varsa, tabii ki her şey için bir sermaye gerekiyor ama sizlerin de bunu yapabileceğini düşünüyorum. Biz elimizden geldiğince bu işi bu aşamaya kadar getirdik. Video çekmeyi çok istiyorum ama gerçekten video çekmek, bunu İşte kesmek, biçmek, kopyalamak, yapıştırmak çok ciddi zamanımı alıyordu. Yani ben YouTube'la uğraşırken bir video için en az 2 gün uğraşıyorum. Bir gün videoyu çekiyorum. Ertesi gün ancak videoyu yayınlayabiliyorum. Ama bu iş birazcık daha spontane. Yap bu bataryayı, git keyfine bak gibi yapabilirsin. Eli alışık olan bir insan şu iki bataryayı yaklaşık 1-1,5 saatte yapabilir ve güzel paralar kazanabilir. Tabii ki malzemenizin olması gerekiyor, zamanınız olması gerekiyor. Ben evimde, balkonda çalışıyorum. Bir ek iş olarak bunu düşünebilirsiniz. Siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Yani biraz dediğim gibi eli yatkın olan insan varsa bunları rahatlıkla yapabilir. Yavaş yavaş videoyu toparlayalım. Bu işlere artık yöneldik. Video çekersem de artık bunlarla alakalı video çekerim diye düşünüyorum. Yani hem bilgi paylaşımı olsun, hem insanlar görmediği incelikleri, işleri benim kanalımda görsün. Ben bu tarz işlere hassasiyet gösteren birisiyim. Yani birisi bu videoya baktığında, ha bak bunu da buradan bağlamış. Ha bak bunu da buraya. Tamam ya. Kral sen bu işi anlatmışsın diye bize dua ederse bu bize tabii ki yetiyor. Son olarak lafı bağlayalım. Tabii ki dediğim gibi bu işleri artık yapmaya başladık. Sizin de bu şekilde bataryası zayıflayan matkaplarınız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz, arayabilirsiniz. Genellikle WhatsApp'ı tercih ediyorum. Bugünlük de böyle bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.